Aslında tabii vergi rekabetinin ilişkili olduğu belli alanlar da var. Transfer fiyatlandırması ve vergi anlaşmaları gibi. Şimdi karşılıklı anlaşmalarda belli maddeler ve belli hani yollara göre hareket ediliyor. Ülkemizde bu uygulama nasıl? Hani anlaşmaları ne şekilde açıklarız? Aynı zamanda transfer fiyatlandırma şeklinde.
Tabii transfer fiyatlandırması vergi rekabetinin kötüye kullanılmasını engellemeye yönelik bir tedbir.
Hı hı.
Başka fonksiyonları da var tabii ama sınır ötesi işlemlerde transfer fiyatlandırması, sınır ötesi işlemleri doğru fiyatlandırmaya yönelik bir tedbir.
Hı hı.
Bu tedbir dünyada yaygın kabul görmüş durumda. Bizde de örtülü kazanç dağıtımı adı altında zaten uygulanıyordu ama dünya terminolojisiyle, güncel terminolojisiyle biraz da yapı değiştirerek şimdi